Hadi bakalım. <laughs>
Dualar.
Hadi gidelim.
Gidelim gidelim.
Boğdana Tapınağı civarındaki incik boncuk satan dükkanları gören dünya güzellerimiz bir şeyler almadan durur mu hiç? Durmaz. Memlekette ay bana ne getirecek acaba diye dört gözle bekleyen konu komşuya ne diyecekler sonra?
Şuraya bakmak ister misiniz?
Bakalım.
Tamam.
Bu güzel bir Safiyeciğim.
Evet.
Yakıştı mı?
Bakayım.
Bakın.
Ben bakamıyorum ki. Heh. Ah, tamam. Şimdi üstünüzdeki kıyafete uydu biraz.
Bu da leylak rengi. Aa.
Leylak mı?
Evet.
Sever misin?
Çok severim.
Güle güle kullan, alıyor musun?
Da gidelim başka şeylere de bakalım.
Yeşil.
Yok alakası.
Hadi gel bakalım. Peki tamam.
Hadi gidelim.
Okey, almıyorum.
Hiç.
Tamam.
Thank you very much.
Okey tamam.
Ay.
Sen beğenmediysen okey.
Tamam.
Aa, galiba yaptığımız gezi işe yaradı. Anlaştınız sonunda. Banu Alkan her zaman Safiye Hanım'la tatlı ve akılcı bir şekilde dalga geçmeyi biliyor. Safiye Hanım da hiç kompleksi olmadığı için gayet güzel bir şekilde <laughs> karşılayıp aslında gülerek de cevap verdiği zamanlar oluyor.
Ay ne güzel. Bir dakika bir dakika.
Ay şahane şangırdaklar şungurdaklar.
Ay. Evet. Ay pardon aşkım.
Hepsi var. Ay bunlardan bir tane alalım evimize ya.
Ay evet ya. Evet ya.
Şahane. O kadar güzel.
Ay süper.
Çok güzel. Ay, ay, ay. Delirdin galiba.
<laughs> Nasıl güzel geliyor.
Şaşırdım. Aman Allah'ım. Aa.
<laughs> Ama ne güzel bak.
İyice kulağımın dibinde.
Ama biliyorsun bunu çaldığın zaman ne olduğunu.
Orada da huzurlu tuttu. Gong diye böyle bir gong çalayım derken bir anda böyle bir ne oldu anlamadım. Böyle çıldırdım ya. Allah Allah.
Ama çok önemli bunu çalmak.
Ama kulağımın dibinde de değil Banu, aşk olsun. Ödüm koptu.
Ama daha çok öyle mi? Daha çok duyuralım diye.
Aa, şaşı.
Onların böyle vurduğun zaman iyi sayılan bir şey o. Ne kadar hızlı vurursan, ne kadar iyi vurursan o kadar iyi. Ben de vurayım dedim. Bir korktu ama nasıl korktu biliyor musunuz? Şey gibi zıpladı. <laughs> Sincap gibi neredeyse böyle yukarı zıplayıp oraya gidecekti. Uçacaktı oraya karşıya.
Aa, nasıl yani? Öyle vurulmaz, bak ben sana vururum ha. Şimdi nasıl vuracağımı gösteririm. Öyle nasıl vuruluyormuş bak bak bak.
Al. Heh.
Tamam. Öyle, şu arkadan vuracaksın, önden. İşte öyle vurulmaz, böyle vurulur. Gelen vurdu, giden vurdu. Gelen vurdu, giden vurdu diye. Vurdum, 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 vurdum. İşte o çıldırdı tabii. Ya gelen vurdu, giden vurdu. Allah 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 Allah.
İşte bu.
Hepsini.
İşte budur.
Aha. Ya adama böyle intikam alırlar.
Ama
O yani intikam herkese oldu gibi oldu yani.
Beni nasıl?
<laughs>
Ya ödümü kopardı be. Zart diyor, güm diyor yapma. Beni bak gene başladı. Allah Allah.
Ya Banu Hanım nasıl eğleniyor ya böyle bir şey. Allah neşenizi eksik etmesin inşallah.
amin.
Ay, ya ödüm patlasaydı ne olacaktı bir anda?
Ay Allah korusun.
Ay olur mu canım öyle şey?
Vallahi çok korktum bir anda ha.
Ay o kadar değil yani, abartıyorsun.
Bir an kulağımın dibinde.
Ne oldu dedim ya, ben senin iyiliğin için yaptım bunu dedim. Hayır dedi, beni ödümü patlattın. Ya benim burada ödüm patlasaydı, patlamaz patlamaz senin dedi.
Safiye Hanım siz yelpaze almak istiyordunuz, burada var. Banu Hanım size de fil var, ister misiniz?
Ay.
Evet.
Şurada bakın, bu küçükler iş yapar mı?
Çok güzel.
Güzel hediye değil mi? Rengi de çok güzel, siz seviyorsunuz.
Evet yeşil, evet.
Aynen.
Ay ben de yelpaze alacağım.
Şu var. Ay ne kadar güzel.
Tavus kuşuymuş bu.
Aile.
Ay ne kadar güzel.
Bu. Ya bunu çıkart. Neredesin sahibi? Buraya gel.
Ay çok güzel.
Bakalım nerede? Aa, kimse yok ki dükkanın başında.
Aa. How are you?
Bulayım. Nerede? Dükkanı sen.
Gel gel.
Ha.
Gel.
Ha. Bak işini nasıl, bak alışveriş yaparken nasıl İngilizce konuşuyor.
Alacağız bundan. How much money?
Derdini anlatıyor. Bak bak.
Tavus kuşu bu bizim Türkiye. Yeah. Evet çıkar çıkar. 1, 2, 3, 4. Yes. Bülent Ersoy, Banu Alkan, Burcu Esmersoy ve ben my name is Safiye Soyman. Ben sana doymam. Ver çabuk.
Ya öğrendi, söktü İngilizceyi buralarda.
Ya.
Ya alışveriş konusunda hiçbir sıkıntısı
Ver bir. One.
İlk geldiği zaman
yok.
Ay.
hiç bilmiyordu, şimdi söktü.
Çatla.
Ay çatlar mı sen benim İngilizcemden çatladın hep.
Çatla. Ay ay ay. Bunu da sana hediye ediyorum.
Ay teşekkürler.
Sen çok konuşman için. Evet bu da benim. Aa, Bülent Hanım'a da alın.
Ben çok konuşan, güzel konuşan sense Allah.
How much money? Ne diyor anlamadım. Ne? Tuğan dediğin ne yani anlamadım.
2000 mi? Çok pahalı canımsın.
Aa.
İndir indir.
Ne?
Little bit down. It's too expensive.
Tabii canım.
Ne kadar ödemek istiyorsanız ödeyin gidelim.
Aa, bu ne demek istedi anlamadım. Ben, bedava mı veriyor? Ay bismillah dur kafam döndü.
Ya.
Ne kadar alacaksan kaç lira? Gel. How much money? Ya.
Is it enough?
Yaş.
<laughs> For four.
Al.
<laughs>
Al al kardeşim ben bu para birimini bilmiyorum.
Safiye'ye aslında yani bu yetmedi paran. Yetmeyince alamıyoruz Safiyeciğim.
Alan bir sürü para var. Bir sürü var. Bunlar ne ya? Ne işe yarar?
İşte yetmedi.
Avuç dolusu.
Ben de veriyorum, iade ediyorum.
Bu kadar.
Ama
Niye?
Tamam siz üzülmeyin Safiye Hanım, tamam.
çok da güzel.
Ama olmaz ki yani.
Yok önemli değil Safiye Hanım, başka zaman alırsınız, boş verin.
Evet ben de vereyim.
Kaç liraymış bu ya? Hadi bize bir hediye al. Tamam alayım dedim. Anam baktım ki 4-5 kişiyiz. Kaç tane alsam dünya kadar şey. Bu inmedi adam. İnmeyince ben de gıcık kaptım. Almadım. Aa, sen şaşırdın iyice.
Yok yok cimri bu vermez. Bırak al al al.
Yok yok.
Al gidelim hadi Burcucuğum.
No yok ya.
Gel, gelin gelin Banu Hanım, tamam.
Hadi, hadi bebeğim.
2 dolardır.
Oldu Safiye Hanım, başka zaman inşallah.
Evet.
2 dolardır ayol.
Tamam tamam haydi boş verin.
20 dolar olur mu? Gerçekten mi 20 dolar mı? Al almayayım kalsın, alana mani olmayayım. Aa, bana cimri dediler o arada. Cimrilikle ne alakası var? Nasıl bunlar şeyden gelmiş, Türkiye'den gelmiş turistler diye bana Bize fiyat olarak ben de almadım.
Bunlardan istiyordunuz ya hep.
Ay evet.
Ha.
Hindistan'dayken de istemiştiniz Rudraçkalardan.
Ay çok güzel bunlar.
Evet. Bülent Hanım aldı bunlardan biliyor musunuz?
Öyle mi?
Evet
Ay ben de
Aa.
evet.
alacağım. Bunlar çok güzel ya.
4-5 tane.
Aa, boynuna geçirmek için.
Evet.
Evet.
Ama
Bu niç?
Çok enteresan.
kalp çakrasına iyi geliyor. Bunu inanarak ve bunu bilerek taktığınız zaman daha çok işe yarıyor bunlar.
Aa.
Öyle mi?
Tabii tabii aynen. Yani hani kolye gibi tabii ki alanlar da var ama siz onu böyle hani bana iyi geleceğini
Aa.
Takalım. Dur bak.
düşünerek alıyorum ve takıyorum derseniz öyle oluyor.
Burcu bana bir iki tane takar mısın boynuma?
İki tane mi?
Şundan, evet şundan.
Bir tane bundan, bir tane bundan isterseniz, ikisi farklı çünkü.
Öyle mi? Ne adı onu da Idırakça. Adı Idırakçaymış. Onu. Onlar tabii kat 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 takanlar var. Aman kalbimize bir şey olmasın etmesin diye.
Ay hemen takayım. Aşkıma gitsin. Allah'ım.
Hangi aşka gitsin?
Ah bir aşkım var ki.
Al tut oğlum tut Allah.
Bir aşkım var ki şu an. Aşkım sana gönderiyorum buradan. Bir dakika ya lütfen Safiye, şimdi aşkıma dua ediyorum.
Hayatım. Ay sen hangisine, Hindistan'daki aşkına mı?
Hayır, gerçek aşkıma.
Ha, gerçek aşkın kim? Ulan kaç tane aşkın var senin?
Ah, açıkladım ben onu televizyonlarda.
Aa, anam ben görmedim. Hayal mi o?
Görseydin.
Aa.
Aşkım benim, Nepal'den sana bebeğim.
Ay o sana alsın, sen ona ne aldın?
Kalbimi, kalbimi yolluyorum sana.
May I give this?
Kalbimi, aşk. Aşk dolu kalbimi, aşk dolu kalbimi.
Şurada bir tütsücü var, girelim mi?
Ay harika.
Girelim.
Nasıl kokular seviyorsunuz siz?
Ay müziğin güzelliğine bak ya.
Ay ben ya müzik beni yani bitirdi.
Değil mi?
İnanılmaz. Ay bunlar tütsüler değil mi?
Nerede? Aa.
Nasıl kokular seviyorsunuz?
Ay, gül var mı?
Burada bende var.
Aa, gül mü
Oh,
Gül var mı?
seviyorsun?
Gül var mı?
çok güzel ya. Böyle bu bazı şeylere iyi gelen karışık kokular aslında hepsinden oluşuyor.
Evet, bazı şeyler uzun ömre değil mi?
Bu böyle iyi şans ve mutluluk veriyormuş. Siz bunu alın bakayım.
Evet.
O elinizdeki o zaten.
Beni alsın götürsün.
Evet.
Bulutların üstüne götürsün.
Başka ne? Bu da aynı şekilde.
Aşka götürsün bebeğim.
Aa, bu strese, gerginliğe, depresyona
Ben evet kuzum.
Evet o.
iyi.
Aa, bunu Safiye'ye mi versek?
Böyle bir harmoni içerisinde oluyormuşsunuz.
Aa, bende mi stres var?
Aa, niye öyle dediniz?
Aa.
Bülent Hanım'a bunu alalım. Stresli biliyorsun.
<laughs>
Allah'ım dedim, stres tütsüsü mü? Ne olur Bülent Ersoy'a 100 tane alalım dedim. Allah'ım bizi bunun gazabından korusun. Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.